Ne oluyor lan orada? Dur lan! Şerefsiz.
İlhan kardeş neredesin?
Buradayım Maraşlı.
Konuşma lan! Beynini dağıtırım. Maraşlı, at silahını yoksa İlhan ölür.
Atma Maraşlı. İndir şu herifi. Buraya gelirken ölmeyi göze aldım ben. Hak ettim de. İndir şu şerefsizi.
Konuşma lan!
Şimdi buraya kadar geldik. Seni sağa götürmemek olmaz İlhan kardeş. Mecbur kurtaracağız.
O biraz zor Maraşlı.
İkimizde silah var. Şimdi problem şu.
Eğer sen İlhan'ı vurursan ben seni vururum. Eğer ben silahımı bırakırsam sen ikimizi vurursun. Eğer İlhan'ı bırakırsan ben İlhan'ı kurtarırım, yine seni vururum. Şimdi söyle bakalım Behram. Bu tatsız hadiseden senin sağ kurtulma ihtimali yüzde kaç?
Sıfır.
Niye şirketi size devrettiği anlaşılıyor. Hiç matematikten anlamıyor bu İlhan kardeş.
Ne anlatıyorsun sen Maraşlı? Bak sen bu İlhan'ın ölmesine müsaade etmeyeceksin. Edecek olsaydın buraya gelmezdin. O yüzden şimdi o silah inecek.
Sen de ikimizi vuracaksın öyle mi? Benim bu işten kârım ne olacak peki Behram?
Maraşlı, bak çok canımı sıkıyorsun. Bırak şu silahı. Çekil, yoluma gideyim.
Senin gibi bir soysa inanayım ben de öyle mi? Hadi bak işin şakası kaçtı. İndir silahını.
İndir silahını Maraşlı.
İndir silahını dedim.
Sen bilirsin Maraşlı. O zaman İlhan'ın cesedi başında ağlarsın.
Ne yazık ki sen onları göremeyeceğim Behram.
Niye kaç?
İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Öldürdün mü?
Hayır, kaçtı. Sen niye evden çıkıyorsun İlhan?
Bunu sonra tartışırız Maraşlı. Hadi çıkalım şuradan. Mahur iyi mi?
Hey hey, haydi yürü. Sen iyi misin?
İyiyim desem inanacak mısın?
Ya iyiyim dersen inanırım, niye inanmayayım İlhan?
Sağ ol Maraşlı. Yine canımı kurtardın. Sana kaç defa daha borçlanacağım acaba?
Borç yok, önemli değil.
Önemli değil. Bu iyiydi işte.
Ne diyeyim kardeş ben şimdi sana?
Allah belanı versin İlhan de. Ben seni yapacağın işe de. Ne istiyorsan söyle. Hak ettim.
Ben bela okumam kardeş. Haşa Allah değilim, o vereceği cezayı bilir.
Sanırım ne yaşadıysan hak ettin demek istiyorsun. Eyvallah Maraşlı.
Haydi.
Oğuz. Oğuz! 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 Firuzan. Ya o adamlar bir şey yapmış olmasın?
Saçmalama Dilşat, adamların evde ne işi var? Dur ben Sadık'la yukarı taraflara bakayım, sen aşağılara bak, tamam mı?
Tamam. Oğuz! Oğuz!
Oğuz! Hah, Sadık bulabildin mi?
Evde yok.
Sen şu manejin o taraflara bak. Ben de şu arka tarafa bakacağım, tamam mı?
Olur Firuzan.
Bakın adamın elinde fünye vardı. Maraşlı da vurdu onu. Eğer vurmasaydı hepimiz paramparça olacaktık zaten.
Maraşlı dediğin?
Celal işte, Celal Kün.
Bakar mısınız? Selamünaleyküm.
Buyur.
Ben bir olaya karıştım da aranıyorum.
Nasıl?
Bir olay oldu. Büyük hadisedir. Büyük olasılıkla beni bütün şehirde arıyorlardır. Teslim olmaya geldim.
Bir dakika bekle.
Buyurun, mesele neydi?
Memur Bey de izah ettim. Ben bir olaya karıştım da teslim olmaya geldim.
Adın neydi?
Celal Kün.
Peki sizi neden rehin aldı?
Ben avukatımı bekleyeyim en iyisi.
Hanımefendi, sizi bir şey için suçlamıyoruz ki. Avukatı ne yapacaksınız? Gördüğünüzü anlatın yeter.
Bilmiyorum ben. Yani bir yere yetişmesi gerekiyordu. Polislere de anlatamam dedi durumu.
Nereye?
Bilmiyorum. Yani bilmiyorum, bana bir şey söylemedi. Ama kötü bir niyeti yoktu gerçekten. Hatta benim fikrimdi. Evet, benim fikrimdi. Ben dedim ona öyle yapalım diye.
Heh, Sadık bulmuş çok şükür.
Çok şükür.
Hayır, hayır baban gayet iyi. Baban şirkette.
Yalan söyleme ona. Dedemle telefonda konuşurken duydum.
Oğuz, Oğuz bak dur, dur bir dakika. Bak sen anneni yanlış duymuşsun. Yani daha doğrusu doğru duymuşsun ama yanlış anlamışsın. Bak sen artık kocaman bir çocuk oldun. Ben sana gerçekleri söyleyeceğim, tamam mı? Şimdi bak, baban büyük bir ihaleye girdi. Böyle iş adamlarıyla birlikte. Yani buna bir nevi bir savaşa girdiler de diyebiliriz. Annen de lafın gelişi öyle bir laf söyledi. Yani bu iş adamlarını yenmek anlamında kullanılmış bir söz. Onları ihaleden çıkarmak için böyle bazen iş hayatında böyle cümleler söylenebilir. Aslında güzel değil, haklısın.
Yalan söylemiyorsunuz yani.
Hayır, yalan söylemiyoruz. Öyle değil mi Sadık amcası? Yani şirkette bazen böyle sözler söylenebiliyor.
Tabii tabii. Yani şirkette hep böyle oluyor. Yani oğulcuğum oradaki insanlar hep böyle konuşuyorlar.
Babam bir şey olmayacak, değil mi?
Hayır oğlum. Olmayacak. Gelecek birazdan baban, tamam mı? Hadi gel biz evimize gidelim.
Söylemeye dilim varmıyor Firuzan Hanım ama Aziz Bey'e bir şey olursa ya bu aile darmadağın olur. Korkuyorum.
Sadık, çok zor bir süreçten geçiyoruz. Ama sen benden eskisin bu ailede. Ne badireler atlatmıştır bu aile bilirsin.
Bilirim bilmem mi ama bu seferki öyle değil. Yani o savaş denen herif nereden girdi hayatımıza anlamıyorum. Nereden çıktı bu adam?
Bu kadar zengin ve güçlü bir aile olduğumuz için bu kadar zor olmamıştır herhalde bulmak.
Ömer'in intikamını almak istiyor. Kendi aklınca. Ama hiçbir şey bilmiyor.
Sadık neyi bilmiyormuş? Sadık. Sadık iyi misin sen?
İyiyim iyiyim Firuzan Hanım. Geçmişi nereden bilecekmiş ki o çocuk? Yani yalan yanlış şeyler duymuştur. Onu demek istedim.
Tamam Sadık tamam anlaşıldı. Bu evde herkesin bir sırrı var.